Önce Fenerbahçe savunması. Rüştü çıkma. Rüştü çıkma, Rüştü'nün kucağına. Stosic. Stosic'e dikkat. Sağ kanada. Aman çocuklar dikkat. Maalesef gol. Maalesef gol. Maalesef. İyi oynadık ama çok kötü bir gol yedik. Diğer ve top ağlarda. Fenerbahçe en kritik anda 10 kişi kalıyor. Ve hakem Pierre'e de kırmızı kart gösteriyor. Olacak Boliç. Boliç'i vur, kaleci Haro. Top boşta, ikinci pozisyon tekrar Haro. Sağ kanadı gördü Aykut. Vuruş kaleci Haro. Kaleci Haro, Boliç. Aykut ceza sahasında. Aykut dönerek vuruyor ve gol! Gol, gol, gol Aykut. Durumu 1-1 yapıyoruz. Bravo çocuklar. Saras. Gol pozisyon, bravo Rüştü. Harikasın Rüştü, süper diyoruz. Onlar da tehlikeli geliyorlar. Vurdurmayın. Vurdurmayın. Çünkü toplara iyi vuruyorlar. Ve gol oluyor. Maalesef gol Sabas. Tehlike var Rüştü. Hök. Son anda bakıyorum, o yan hakeme baktım. Son anda evet topun çevrildiğini belirtiyor. Çalan düdük ve Fenerbahçe 2-1 kaybediyor. İlk roundu kaybediyor.